Sen hangi yüzle arıyorsun beni ya?
Abla, babam öğrendi mi?
Babam senin umrunda mı Ebru? Sen babamı çok mu düşünüyorsun Ebru? Öyle olsaydı sen böyle saçma sapan şeyler yapar mıydın? Hepimizi mahvettin sen. Hepimizi.
Kesin öğrendi. Babam iyi midir acaba?
Ebru, sen neredesin? Ya bak, ailen çok üzgün. Niye yapıyorsun bunları?
Azra, senden akıl almak için seni aramadım. Konuşmamız lazım.
Tamam.
Bak sakın gelirken arkana annemle abimi takma.
Tamam. Yalnız ben şu an çıkamam. Bir kafede garson olarak çalışıyorum. Sen buraya gel.
Tamam, konum at bana.
Tamam.
Evliyken yaşadıklarımızı Ebru'ya ya da bir başkasına anlatırsan boşanma dilekçesini geri çekerim sevgilim. Haberin olsun.
Tekrar tekrar söylemene gerek yok. Ayrıca bana sevgilim falan deme.
Sen sonsuza kadar benim sevgilim olacaksın.
Azra, Cihan'la ilgili bilmem gereken bir şey var mı? Abim Cihan için sadist dedi. Sana bir şey mi yaptı?
Kızgınlıkla anlattığım bir şeyler için öyle düşündü herhalde.
Azra, bak son kez soruyorum. Cihan sana bir şey yaptı mı?
Hayır.
Ben de öyle düşünmüştüm. Babam nasıl peki? Duyunca nasıl tepki verdi?
Çok üzüldü. Herkese çok kızdı sakladıkları için.
Benim bir babam olsaydı onu dünyalara değişmezdim. Sen de değişme Ebru. Pişman olursun.
Benim babamı kimseye değiştiğim yok. Babam beni affedecek. Tekrar eskisi gibi olacağız biz.
Bak ailenin kıymetini bilmiyorsun.
Azra, ben buraya senden nasihat dinlemeye gelmedim. Sen benim özel hayatımı bırak da bana menü getir. Bugün ben müşteriyim, sen garsonsun. Hayata bak. Menü.
Karar verdin mi?
Bakıyorum da. Biz bu anı daha önce yaşamıştık değil mi? Ben garsondum. Sen de bana eziyet ediyordun. Hatırladın mı?
Anlaşıldı. Sen rövanş almaya gelmişsin. Ben başka bir arkadaşımı yönlendireyim.
Yok. Ben senin hizmet etmeni istiyorum.
Ebru, işimde gücümdeyim. Ne istiyorsun benden?
Cihan senin gibileri çok gördü. Dönüp arkasına bakmaz bile. Demiştin değil mi? Nerede Azra Cihan? Cihan artık benim.
Cihan'ı gerçekten tanısaydın, onun bir zafer olmadığını anlardın. Cihan senin felaketin olacak. Ebru artık anla bunu.
Kıskandığın için söylüyorsun.
Ben Cihan'ın karşısında oturan kadınım.
Artık ben Cihan'ın karşısındaki kadınım.
Sen benim yere düşen çatalımı
Benim yere düşen çatalımı
yenisiyle değiştirecek garson.
yenisiyle değiştirecek garson.
Ben çatalınızı değiştireyim.
Gerek yok. Düşündüm de burası bana fazla kalitesiz geldi. Bay bay Azra.